Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler. Hocam, Türkiye yeni bir döneme girdi. Bu dönemde Türkiye'nin geleceğinde bizi neler bekliyor? World of Türkiye bu geleceğin neresinde?
Evet, dediğin gibi artık tek merkezli, tek kutuplu dünyadan çok merkezli, çok kutuplu dünyaya doğru bir geçiş dönemindeyiz. Küresel sistem mimarisi yeniden şekilleniyor, yeniden yapılandırılıyor. Tam da bu dönemde işte World of Türkiye yapılan derin analizler, çok boyutlu ve çok katmanlı, sektörel ve bölgesel analizlerle, artık aslında jeopolitik birikimlerle özellikle geleceği tahmin etmede, mevcut durumu tespit etmek ve geleceği tahmin etmede çok güçlü bir ivme yakalamış durumda ve bu alanda Türkiye'deki çok büyük, çok önemli bir boşluk var. Bu boşluğu World of Türkiye başarıyla dolduruyor. Yani bu hem karar vericilere doğru bilgilerin zamanında iletilmesi, üretilmesi ve topluma sunulması. Böylece Türkiye'nin olası algı operasyonlarına karşı da nötralize etmek gibi çok güçlü bir fonksiyonu yerine getirmesi bakımından World of Türkiye çok kıymetli bir pozisyona sahip olmuş durumda ve bu ivmeyi yakalamış görünüyor. Bunun tabii hem toplumumuz için hem devletimiz için çok önemli katkıları sunduğunu görüyoruz. Ben de World of Türkiye ailesinin bir mensubu olmaktan da bu noktada çok mutlu oluyorum ve onur duyuyorum. Bu bizim için de bir ivme sağlıyor çünkü ve bu ivmeyle de daha geniş, daha kapsamlı ama sonuç odaklı, doğru yöntemlerle hedef odaklı süreçleri, analizleri yapma noktasında daha büyük bir motivasyon hissediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de World of Türkiye bu yakalamış olduğu başarı çıtasını çok daha yukarılara taşıyacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim hocam. İyi akşamlar diliyoruz. Abdullah hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Gayet iyiyiz. Böyle bir akşamda World of Türkiye ailesiyle bir arada olmaktan dolayı ayrıca bir mutluluk duyduk. Daha da iyi olduk.
Size bir sorumuz olacak hocam. Yenilenen Türkiye ile birlikte gelecekte bizi neler bekliyor? World of Türkiye'nin bu gelecekte rolü ne?
Evet, şimdi yeni bir Türkiye var. Türkiye Yüzyılı diye isimlendirdiğimiz. Her alanda gelişiyoruz. Dünya değişiyor. Biz de bundan nasibimizi alıyoruz. World of Türkiye ailesi de Yani yeni tekniklerle medya dünyasında var oldu. 3. yılını kutluyor. Nice 3 yıllara, 10 yıllara, 30 yıllara erişmesini, bu ekibin daha da büyümesini temenni ediyoruz. Türkiye ile beraber World of Türkiye ailesi de büyüsün istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Bize de böyle bir fırsat verdiğiniz için ben de World of Türkiye ailesine teşekkür ediyorum. Genel yayın yönetmenimiz Reşit Kemal Asbey'e de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkürler.
Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Türkiye yeni bir döneme girdi. Bu gelecekte biz neler bekliyor? World of Türkiye bu geleceğin neresinde?
Yani aslında Türkiye tarihi bir geleneği olan, geçmiş uzun yıllar bu bölgede bir medeniyet kurmuş ve bu medeniyetin bir temsilcisi olan bir ülke, bir devlet. Tabii ki dünyanın farklı zamanlarda farklı boyutlara evrilmesi. Böylece Türkiye'de kendi yerel potansiyelini bölgesel ve küresel de kendisini göstermek istiyor. Çünkü bizim bölgesel ve küresel alanda oldukça geniş bir havzamız var. Gönül coğrafyamız var. Bu gönül coğrafyayla olan ilişkileri kurdukça hem Türkiye'nin yerel büyümesine katkı sağlayacak hem de uluslararası arenada diğer ülkelerle olan işbirlikleri daha müreffeh, daha yaşanabilir bir dünyanın yönünü göstereceğine inanıyoruz. Tabii ki burada şey bize düşüyor, yani Türk halkına düşüyor ve Türkiye'nin siyasi erkine düşüyor. Türkiye siyasi erki hem yerel okumalarını iyi yapmalı hem de bölgesel ve küresel okumalarını iyi yaparak kendisini dünyada var olduğu, yani 2000 yıllık bir devlet geleneğini tüm dünyanın halklarıyla beraber yaşanabilir bir dünya gösterecek bir ülke. Gerçekten Türkiye paylaşım üzerine bir misyon oturmuş. Bu misyonu paylaşım üzerine ve tüm dünya halkına da o paylaşımla daha barışçıl, daha dünyanın kaynaklarını birlikte daha zenginleştirmek için bir çaba göstermektedir. Türkiye bu misyonla inanıyorum ki hem kendi içimizde, iç kalemizde, hem bölge ve küresel dünyada bu misyonla bu halkayı daha da büyüterek dünya ülkeler arasında örnek alınacak bir ülke olduğunu gösterecek diye düşünüyorum.
World of Türkiye'de biz ne yapacağız hocam?
World of Türkiye şunu yapabilir: okumalarını daha güncel okuyarak hem yerel hem bölgesel ve hem küresel değişimleri topluma aktararak ve toplumu bilgilendirerek ve toplumdaki olan o potansiyeli ortaya çıkarmak için bir vitrin olabilir ve bunu da yaptığını düşünüyorum. Gerçekten World of Türkiye hem ismiyle kendisi yerel olup ama dünyaya ve küresel dünyaya bir mesaj göstermektedir. Yani yerelden bölgesele ve Ve küresel bir bakış açısı göstermektedir. Tabii ki ülkemizdeki birçok düşünür, yazar, gazeteci ve entelektüel insanların fikirlerini sansürlemeden ve düşüncelerini bilgi açısından toplumla paylaştıkça inanıyorum ki bu diğer basından bir farkı, bir farkındalığı ortaya koyacaktır. World of Türkiye bu farkındalığı ortaya koydukça toplumumuzda ne kadar daha değerli entelektüel insanlar olduğunu keşfedilecektir. Her keşif bir aydınlanmaya sebep olacaktır. World of Türkiye'de hem yerelden bölgesel ve küresel bir aydınlanmaya sebep olacağını düşünüyorum.
Siz değerli yazarlarımız sayesinde inşallah bunu başaracağız. Başardığımızı da düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Ceyhun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi böyle özel bir gecede hem ev sahibi hem konuk olarak bulunmak bizi şereflendirdi. Hem Aziz Mübarek Ay'ın hemen öncesinde, arifesinde dostlarımızla, yazarlarımızla buluştuk. Önümüzdeki dönemin bir anlamda hazırlığını işte dediğimiz gibi bu Aziz Mübarek günün arifesinde yaptık, sohbetimizi yaptık.
Hemen size bir soru sormak istiyorum. Türkiye yeni bir döneme girdi. Bu yeni dönemde gelecekte bizi neler bekliyor? World of Türkiye bu geleceğin neresinde?
Şimdi Türkiye'de World of Türkiye aslında bu geleceğin tam merkezinde yer alacak. Şöyle ki, şimdi dünyada 2. Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan denge alt üst oldu. Yeni bir denge kuruluyor. Bu yeni denge kurulurken de eski bütün alışkanlıklar, eski siyasetler, eski diplomasi, eski askeriye, eski mantık ortadan kalkacak. Yeni bir dönem başlayacak ve bu yeni dönemde en önemli aktörlerden bir tanesi Türkiye olacak. Şimdi Türkiye'nin bu sürecinde de işte görüyoruz, gördüğünüz üzere terör örgütünü kuran elebaşı açık açık çıkıp şunu söylüyor: PKK artık ömrünü tamamlamıştır, ölmüştür diyor. Yani geçen dönemin örgütü kendisini feshediyor. Elebaşı bunu söylüyor, feshedin diyor. Dinlemeyenler zaten imha olacaklar, hak ettikleri yere gidecekler. Bu talimatı, bu emri dinlemeyenler gidecekler zaten hak ettikleri yere. Türkiye işte bu yeni dönemde terörden arınmış olarak, terör örgütleri tarafından yıpratılamayacak kadar güçlü bir ülke olarak önemli bir yerde duracak. Hem bölgesinde, hinterlandında hem de küresel anlamda. Şimdi bu noktada da en önemli şeylerden, araçlardan bir tanesi de medya olacak. Şimdi medyada aynı zamanda hem haber üretebilen, hem düşünce üretebilen, hem analiz üretebilen merkezler öne çıkacak. Şimdi World of Türkiye burada yeni dönemi okuyabilme noktasında güçlü bir kadroyla önemli bir yer tutacak. Güçlü bir yazar kadrosu var. Olayların analizini artı geleceği okuyabilme, parçaları birleştirerek geleceği okuyabilme açısından önemli ipuçları barındıracak World of Türkiye. Yazılarında, analizlerinde, haberlerinde bir düşünce merkezi olarak, yani bir haber merkezinin çok daha ötesinde hem haber üretebilen ama aynı zamanda esas düşünce merkezi olarak World of Türkiye geleceğin okunmasında Türkiye'de önemli bir mecra haline gelecek. Bunu ilerleyen dönemlerde okuyucularımız World of Türkiye'nin YouTube kanalını izleyenler wot TV olarak kısaltmasıyla wot TV'yi izleyenler görecekler. Bu noktada da hepimize büyük görevler düşecek. Bu döneme de biz hazırız. Türkiye'nin yeni dönemindeki bütün mücadelelerine hazırız. Kadro olarak hazırız, yazar kadrosuyla hazırız. Yayınlarımızda hazırız ve adım adım değerli dostlarımız, izleyicilerimiz, okuyucularımız World of Türkiye'nin önümüzdeki döneme damga vuracağını görecekler.
Çok teşekkür ediyoruz Ceyhun Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
World of Türkiye izleyicileri ve World of Türkiye okuyucuları, yeni bir ses getirdiğimizi ben işin açıkçası düşünüyorum World of Türkiye olarak. Hem akademik anlamda hem iletişim kanalları anlamında. Alternatif bir ses olmayı sürdüreceğiz. Lütfen World of Türkiye'yi izlemeye, okumaya devam edin. Yeni yazılarla, yeni yazarlarla, ünlü şahıslarla ilerleyen vakitlerde daha fazla içerikle sizle beraber olacağız diyeyim. Türkiye açısından World of Türkiye ve World of Türkiye gibi platformlar önemli. Çünkü ana akım medyanın vermediği, veremediği kısa, öz, net ve doğru bilgileri aslında World of Türkiye aracılığıyla biz sizlerle paylaşıyoruz. Bir köşe yazarı adabıyla, bir analizci olarak ya da bir araştırmacı olarak aslında sizinle verilerimizi paylaşıyoruz, yazılarımızı paylaşıyoruz. Bu bizim açımızdan çok değerli, çok kıymetli. Bugüne kadar on binlerce kişiye ulaşma şansı elde ettik. Türkiye'nin konumunu anlatmaya gayret ettik ve küresel gelişmeleri size anlatmaya devam edeceğiz. World of Türkiye ile kalın lütfen.